Merhaba sevgili gençler, biosem YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Semih Hoca ile biyoloji derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde sizlerle beraber proteinlerden bahsedeceğiz. Hazırsak başlayalım. üç, iki, bir, sıfır diyorum sevgili gençler. Değerli gençler, organik bileşiklerimizin üçüncüsü protein molekülü. Protein molekülü organik midir, inorganik midir? İlk bunu bilmelisin. Ne diyeceksin proteinler için? Organik moleküllerdir. Peki hangi atomlar bulunur diye sorarsam diyeceksin ki karbon, hidrojen, oksijen, bir şey daha ilave edeceksin. Gözünü dört aç. Proteinin son harfi ne söyle bakayım bana? Ne? Aklında tut. Azot atomu var bunda diyeceksin. Ne diyecekmişsin? Azot var diyecekmişsin. Proteinlerde karbon, hidrojen, oksijen ve azot mutlaka ama mutlaka bulunuyor sevgili dostum. Proteinlerde kükürt ve fosfor bulunabilir, bulunmayabilir sevgili kıymetli dostum. Bütün canlı hücreler, bütün canlı hücreler proteinleri nerede sentezler diye sorarsak ribozom adını verdiğimiz tüm canlılarda ortak olarak bulunan organelde sentezliyorlar. Değerli dostum, proteinler enerji verir mi diye sorsam ne cevap vereceksin? Tabii ki de enerji verir sevgili dostum. Organik yapılı bileşik oldukları için ve vücudumuzun yapısında en fazla ne bulunur dersem protein molekülleri bulunuyor. Hocam geçen ders hatırlıyorsanız yağlarda bahsetmiştik. Uzun süre aç kaldığımız zaman karbonhidrat, yağların ve proteinlerin kullanım sırasından bahsetmiştik. Peki söyler misin? İlk olarak kullanılan kimdi? Karbonhidratlar. Sonra kimler sevgili dostum? Yağlar, en son proteinler. Neden en son proteinlerdi? Çünkü enzimlerin yapısına katılıyorlar. Çünkü vücudumuzun yapısını oluşturuyorlar. Aferin lan sana. Değerli hocam, proteinler düzenleyici moleküller çünkü enzimlerin yapısına katıldıkları için sevgili dostum. Ve bütün enzimlerin yapısında kim vardır diye soracaklar, cevap protein diyeceksin. Hocam bu çok önemli bir şey. Hazır mısın? Bütün enzimler protein yapılıdır. Bak bunu kafanın köşesine yaz. Çok yerde çıkacak karşına. O zaman söyleyeyim, enzimler organik midir? Evet. Niye? Çünkü içinde protein molekülü bulunduğu için. Helal olsun. Bu çocuk okur. Beyin bedava. Aferin. Hocam bazı hormonlarımız ne yapılıdır? Söyle bakayım bana. Protein yapısında, protein yapısıdır, protein yapılıdır sevgili gençler. Bunu endokrin sistem konusunda daha iyi inceleyeceğiz. Hocam geçen ders bahsetmiştim. Yağların yapı taşı kimdir demiştim. Demiştim ki yağ asidi gliserol. Doğru mudur? Karbonhidratların yapı taşı kimdir diye sormuştum. Demiştin ki hocam monosakkaritler. Glikoz demiştin. Şimdi bir şey daha öğretiyorum. Gözün dört aç. Proteinlerin yapı taşı kimdir diye sorarlarsa cevap proteinlerin yapı taşı, proteinlerin monomeri, hemen söyleyelim amino asit. Ve bakayım amino asit. Hocam amino asit ne diye kısaltacağız? Çok sık yazdığımız için kısa kısa yazmak istiyorum. Amino asiti A A diye kısaltacağım sevgili dostum. Peki bu amino asit dediğimiz monomer nedir hocam? Bir anlat bakalım. Hocam canlılarda bulunan amino asitlerin yapıları birbirinin aynısıdır. Ne farklılık var hocam söyleyelim. Bütün amino asitlerin yapısında kimler var beraber yapalım. Bir, ortada bir karbon atomu var sevgili hocam. İki, bu amino asitin üst kısmında sevgili dostum bir hidrojen var.
Sağ tarafında amino asitimizin karboksil grubu var, C O O H. Sol tarafta da sevgili dostum amino grubu var. İsmi de buradan geliyor, amino asit. Alt tarafta da değişken grup adını da verdiğimiz radikal grup var. Hocam bütün amino asitlerin yapısında amino grubu, karboksil grubu, hidrojen, radikal var. Ama sevgili dostum sadece değişen kısım şu altta gördüğün radikal grup. Geri kalan her tarafı aynı hocam amino asitlerin. O zaman söylüyorum. Amino, amino asitlere baktığımız zaman radikal grup, değişken grup değiştiği zaman amino asitin çeşitini ne yapıyorsun? Değiştirmiş oluyorsun. Aferin. Peki sevgili dostum, bizim amino asitlerimize baktığımız zaman, bu amino asitlere baktığımız zaman amino asitler hem asidik özellik hem de bazik özellik gösterebiliyorlar sevgili gençler. Hem asit hem de baz grubu içerdikleri için amino asitlerimiz amfoter özellik gösteriyor diyor sevgili gençler. Bu amfoter, amfoter özelliklerinden kaynaklı olarak amino asitler pH'ı düzenleyebiliyorlar sevgili dostum. Doğada kaç çeşit amino asit vardır diye soracaklar size. Amino asit monomer midir? Evet. Kaç çeşit amino asit var? yirmi çeşit amino asit var sevgili dostum. Nedir bunlar söyleyelim? İsimlerini söyleyelim. Triptofan, metiyonin, valin, lösin, izolösin, serin. Bunların hepsini ezberleyecek misin? Tabii ki de bilmelisin. Hayır tabii ki de sevgili dostum ama bunların amino asit isimleri ne olduğunu bilmen lazım. Hocam bu yirmi çeşit amino asite baktığımız zaman bitkiler, bitkiler sevgili dostum yirmide yirmi. Hepsini sentezlerler. Bitki hocam hepsini üretir fotosentezde. Hocam hayvanlar amino asit sentezler mi? Cevap ver. Evet. Kaç tane hocam? on iki tane. Şimdi sana bir soru soruyorum. Bitkiler ve hayvanlar amino asit sentezler mi? Cevap evet. Kaç çeşit? Ne diyeceksin? Kaç çeşit? on iki çeşit. Ortak olarak sentezliyorlar. Peki sadece bitkilerin sentezlediği, hayvanların sentezleyemediği sekiz çeşit amino asit var. Biz bu amino asitleri hayvanlar olarak ne yapamıyoruz? Üretemiyoruz. Kimlerden alabiliyoruz sadece? Bitkileri yiyerek ya da bitkileri yiyen hayvanları yiyerek alabiliyoruz. Biz bu sekiz çeşit amino asit sevgili dostum aynı yağ asitlerinde olduğu gibi temel amino asit ya da esansiyel amino asit ismini veriyor sevgili dostum. Soru. Hem bitkiler hem hayvanlar amino asit sentezler mi? Evet. Kaç çeşit? on iki çeşit. Sadece bitkide sentezlenen amino asit çeşidi kaçmış? Söyle bakayım. sekiz çeşitmiş. Peki biz bunları üretebiliyor muyuz? Hayır. Peki biz bunları bitkileri ve hayvanları yiyerek alabilir miyiz? Alabiliriz. Peki biz bu temel amino asitleri vücudumuzda kullanabilir miyiz? Tabii ki de kullanabiliriz. Peki biz bu sekiz çeşit temel amino asiti sentezleyebilir miyiz sevgili dostum? Hayır hocam, sentezleyemeyiz. Bunları bitkilerden alıyoruz sevgili dostum. Aferin sevgili dostum, bu çocuk okur, anlamışsın. O zaman soruyorum. Sadece bitkilerde sentezlenen bu sekiz çeşit amino asite ne ad veriyormuşuz? Temel amino asit, diğer ismiyle esansiyel amino asit ismini veriyor sevgili dostum.
Peki hayvanlar üretebildikleri bu on iki çeşit amino asiti temel amino asite çevirebilir mi? Hayır hocam. Peki kullanabilir mi? Evet hocam. Bitkilerden alıp biz bunları vücudumuzda kullanabiliyoruz sevgili dostum. Besin yoluyla aldıkları temel amino asitleri protein sentezinde kullanabiliyorum sevgili dostum. Aferin sana. Şimdi bu amino asitlerin birbirine bağlanmasından bahsedelim. Amino asitleri birbirine bağlayacağız. Ne bağıyla bağlayacağız sevgili dostum? Peptit bağıyla ne yapıyormuşuz? Bağlayacağız biz bu amino asitlerimizi. Peki peptit bağı adını verdiğimiz bu bağ kimle kim arasında kurulacak amino asit içerisinde? Karboksil grubuyla amino grubunun arasında kurulacak ve karbon ve azot atomları arasında kurulacak. Nasıl hocam, gösterir misin? Hocam basitçe bir gösterim yapalım seninle beraber. Şu bir amino asit, doğru mu? Bu da bir amino asit. Bu ikisini dehidrasyonla bağladığın zaman ne olacak? Birleşecekler. İki tane amino asit birleşmiş olacak. Peki aralarında bir bağ kurulacak diyorsun. Ne diyorsun bu bağa? Söyle bakayım bana. Peptit bağı diyorsun. Doğru mudur? Peptit bağı kimlerde varmış? Baş harfinden tut. Kimlerde varmış? Proteinlerde bulunan bir bağmış. Aferin sana. Peki bunun bir kimyasal gösterimine bakalım. Bunların açık formüllerine bakalım. Hocam beni izlemeni istiyorum. Şu sol tarafta bir amino asitimiz var. İyi bak. Şu bir amino asit değil mi hocam? Aferin. Peki diğer amino asitim nerede göremiyorum. Bak bu da bir amino asit. Şimdi bu iki amino asiti ne yapacağız? Birbirine bağlayacağız. Sol tarafta ne vardı? Amino grubu. Sağ tarafta şu gördüğün açık yazdığım molekül karboksil grubu. Değerli dostum, sol taraftaki amino asitin karboksil grubuyla yan tarafta gördüğün amino asitin amino grubu arasında bağ kuracağız. Nasıl kuracağız? İyi bak şimdi. Hocam şurada karboksil grubunda O H grubunu görüyorsun değil mi? Yan taraftaki amino asit, amino grubunda da ne var? Hidrojen var. Bu ikisi birleşecekler. Şıp diye neye dönüşecekler? Söyle bakayım bana. Suya dönüşecekler. Biz bu tepkimeye dehidrasyon tepkimesi ismini vereceğiz. Peki sevgili hocam, bu karboksil grubundaki karbon O H'ı bırakacak. Azot atomu da amon hidrojeni bıraktığı zaman sevgili dostum açıkta kalan boşluğa bu moleküller ne yapacak? Ne bağını kuracaklar? Peptit bağını kuracaklar ve karbon atomuyla azot atomu arasında peptit bağını kurmuş olacağız sevgili dostum. Söyle bakayım, peptit bağı kimle kim arasında kuruluyormuş? Karbonla azot atomu arasında. Hangi gruplar arasında kuruluyormuş? Söyle bakayım bana. Karboksil grubu. Amino grubuyla karboksil grubu arasında ne bağı kuruyormuşuz? Peptit bağını kuruyormuşuz. Aferin. Hocam biz proteinlere isim verdiğimiz zaman ne sayısına göre isim veriyoruz? Amino asit sayısına göre isim veriyoruz. Tek başına ise ne diyorsun? Tek başına ise ne ad veriyorsun? Amino asit diyorsun. Var mı peptit bağı falan? Yok. Zaten tek başına hocam. Peki soru soruyor. Hücre zarından geçebilir mi? Her zamanki sorumuz. Tabii ki de. Monomerdir hocam, geçer fırt diye. Aferin.
Peki iki tane amino asiti birbirine bağlarsan, iki amino asiti birbirine bağlarsan bu oluşan moleküle verdiğimiz isim di, burada iki amino asit temsil ediyor. Ne bağıyla bağlanmışlar? Peptit bağıyla bağlanmışlar. O zaman şu moleküle verdiğimiz isim dipeptit. Peki dostum kaç su açığa çıkar dipeptite? Söyle bakayım bana. Bir su çıkar. Peki soru. on dipeptitten kaç su açığa çıkar? on değil mi? Niye? Çünkü her birinden birer tane su açığa çıkar. Zincir şeklinde molekül değil bunlar. Bak iki iki birleşiyorlar. Aferin. Peki yan taraftaki molekülümüze bakalım. İsmi neymiş? Tripeptit. Hocam bu ne? üç tane amino asit birleştiği zaman sevgili dostum biz tripeptit oluşturuyoruz. Peki tripeptitteki tri amino asit sayısını ifade ediyor. Peki kaç su açığa çıkar? Söyle bakayım. Kaç su açığa çıkar? Söyle bakayım. bir, iki. O zaman soru. bir tripeptitten iki su açığa çıkar. iki tripeptitten dört tane su açığa çıkar. Niye? Çünkü iki tane olacak. Bak bir tane böyle, bir tane böyle yapalım. bir, iki buradan gelsin. iki tane de şuradan gelsin. Toplam kaç su çıktı? dört tane su çıktı. Anladın değil mi o dostum? N eksi bir yapma, kafan karışmasın. Peki bir soru, hadi cevap ver. dört tane tripeptitten kaç tane su açığa çıkar dersem bir tanesinden iki tane çıkıyorsa dört tanesinden dört kere ikiden sekiz tane su açığa çıkar demen gerekiyor. Aferin sevgili dostum. Peki bir sürü amino asit birleştiyse, bir sürü amino asit birleştiyse sevgili dostum, bu oluşan büyük moleküle ne ad vereceğiz? Söyle bakayım bana, polipeptit ismini vereceğiz. Polipeptitte kaç su açığa çıkar diye sorarsam çok iyi bildiğin üzere n tane amino asit birleştiği için n eksi bir tane su açığa çıkacak. N eksi bir tane de peptit bağı kurmuş olacaksın. Sen biliyorsun ki bağ kadar ne çıkıyor zaten? Su açığa çıkıyor. Aferin sevgili dostum. Peki soruyorum. Aynı anneden aynı babadan doğuyoruz. Ben iki kardeşim. Benim bir tane ufak kardeşim var. İki yaş benden ufak bir kardeşim var. Ufak dediğimize bakmayın. Aynı anneden aynı babadan dünyaya gelmişim ama birebir tıpkısının aynısı benzemiyoruz. Neden hocam? Canlılar bu yirmi çeşit amino asidi kullanmasına rağmen farklı görüntülere sahipler. Filin burnunda hortumu var. Aslanın dişleri kocaman, kükürüyor. Yarasanın kanatları var gibi düşünebilirsin. Peki sevgili dostum, canlılar da protein sentezinde yirmi çeşit amino asit kullanılmasına rağmen neden birbirlerinden farklılar proteinler? Söyleyeyim mi? yirmi çeşit amino asiti yirmi çeşit renk gibi düşünebilirsin. Hocam bunlardan kaynaklı olarak çıkan proteinler farklı oluyor. Nasıl hocam? Amino asitlerin, amino asitlerin sayıları farklı olabilir. Amino asitlerin çeşitleri farklı olabilir. yirmi çeşit amino asitim var. Amino asitler dizilişleri farklı olabilir. Amino asitlerin kullanım sıklıkları farklı olabilir ve proteinlerin üç boyutlu yapıları farklı olabilir. Bu yüzden sevgili dostum bizim çıkan proteinlerimiz farklı oluyor. Peki amino asitler birbirine ne bağıyla bağlanıyor diye sorduğum zaman diyorsun ki amino asitler birbirine ne bağıyla bağlanıyor diye söyle bakayım bana, peptit bağı. Dolayısıyla amino asitlerin birbirine bağlanma biçimi proteinin çeşitini ne yapmıyor? Etkilemiyor hocam. Herkes peptit bağıyla bağlanıyor. Bütün canlılarda amino asitler birbirine dehidrasyonla peptit bağıyla birleşiyorlar. Şu örneğe bakmanı rica ediyorum. Örneğe bakmanı istiyorum. beş tane proteinim var. Bir nolu proteinime bakmanı istiyorum. Kaç tane amino asitten meydana gelmiş?
üç. Kaç çeşit amino asit var? bir, değil mi? Hep X var. Güzel. Peki iki nolu proteine bakmanı istiyorum. Kaç tane amino asit var? dört. Kaç çeşit amino asit var? Yine bir. O zaman soruyorum. Aynı çeşit amino asit var ama bir tane amino asit fazla olduğu için birinci ve ikinci proteinimiz birbirinden ne sevgili dostum? Farklı. Doğru değil mi hocam? Bir fazla olması bile değiştiriyor amino asitin, proteinin yapısını değiştiriyor. Peki üçüncü proteine bakmanı istiyorum. X amino asiti var, Y var, Z var. Kaç amino asit var? üç. Kaç çeşit amino asit var? Yine üç. Peki üç ile dördü kıyaslayacağız şimdi. dörde bakıyorum. üç tane amino asit var ve üç çeşit var. Ve fark ettiysen üç ile dördün yapısındaki amino asitin çeşitleri aynı. Peki çeşit aynı. Sayı aynı. Peptit bağı sayısı aynı. Ne farklı? Ne farklı? Dizilişleri farklı. Birinde X en başta, diğerinde ortada. Birinde Z en sonda, diğerinde en başta. Gördüğünüz üzere sevgili dostum, amino asitlerin dizilişi proteinin farklı olmasına sebep oluyor. Beşinciye bakmanı istiyorum. Beşinci ile kimi kıyaslayacağız biliyor musun? Üçü kıyaslayacağız. Hocam bakıyorum üçe X, Y, Z şeklinde sıralanmış. Buraya bakıyorum X, Y, Z şeklinde sıralanmış. Ama bir şey dikkatini çekmiş olması lazım. X'ten iki tane kullanmışız. Z'den iki tane kullanmışız. Dolayısıyla kullanım sıklıkları X ve Z'nin farklı olduğu için bu iki protein ne sevgili dostum? üç ile beş birbirinden farklı. Dolayısıyla burada gördüğünüz her protein aslında birbirinden farklı. Ne aynı hocam? Ne aynı? Bağlanma biçimleri. Ne bağlanma biçimi? Söyle bakayım. Ne bağıyla bağladık? Söyle bakayım. Ne bağıydı sen bana söyle bakayım. Yazayım hemen ben bir P ile başlıyor. Ne bağıymış? Peptit bağı sevgili dostum. Aynı hepsinde. Bak bunlar hepsi şu mavi gördüğümüz arkadaşların hepsi ne bağı? Peptit bağı. Doğru mudur hocam? Tebrik ediyorum. Şimdi proteinlerin üç boyutlu yapısından bahsedeceğim sevgili dostum. Proteinlerin üç boyutlu yapısına baktığımız zaman bizim proteinlerimiz dört halde olabiliyorlar. Primer hal, sekonder, tersiyer ve kuaterner yapıda olabiliyorlar. Bu ne demek biliyor musun? dört yıllık bir fakülteyi kazanan bir mühendislik öğrencisini düşünmeni istiyorum. İlk kazandığı sene birinci yapıda, ikinci kazandığı sene, ikinci senesi üniversitenin ikinci sekonder yapı, üçüncü senesi tersiyer, son senesi kuaterner yapı diye ifade et. Kafanda böyle kodla sevgili dostum. Primer yapı, birinci yapı proteinin ilk üretildiği halidir. Polipeptit yapıdadır proteinimiz. Bildiğin düz kerestedir. Şimdi üniversiteyi birinci sınıfı kazanan mühendislik öğrencisi de direkt böyle mühendisliğin hepsinden anlamıyordur. Daha yeni gelmiştir sevgili dostum. Dolayısıyla birinci yapı proteinin ilk üretildiği haldir. İşlevsel midir? Herhangi bir tepkimeye girip reaksiyon gerçekleştirebilir mi? Maalesef sevgili dostum. Çünkü birincil halde olduğu için.
Hocam protein molekülümüzün ikinci haline, protein molekülümüzün üç boyutlu yapısının ikinci haline sekonder yapı diyoruz. Sekonder yapında bizim proteinimiz kalem yayı gibi ne olmuş vaziyette? Söyle bakayım bana, katlanmış vaziyette. Biz buna sevgili dostum ikincil yapı ya da sekonder yapı diyoruz. Üçüncü yapıya bakmanı istiyorum. Proteinimiz yün yumağı gibi içeri doğru ne olmuş? Kıvrılmış. Peki sevgili dostum bu hale hangi hal diyormuşuz? Üçüncül yapı. Dördüncül yapıya bakıyorsun. Hocam bunlar Power Rangers gibi, Transformers gibi ne yapmışlar? Tersiyer yapıda bir sürü protein ne olmuş sevgili dostum? Birleşmiş ve koskocaman bir protein oluşturmuşlar. Ortaya da demiri almışlar. Aha bu gördüğümüz sevgili dostum molekülümüz kimmiş? Hemoglobin molekülüymüş. Değerli dostum bu gördüğüm moleküle baktığımız zaman bu hal hangi hal? Kuaterner ya da diğer ismiyle dördüncül yapı. İngilizcem vardır, benden iyi biliyorsun. Quarter dörtte bir ya da çeyrek anlamına geliyor. Fransızca quatre dört demek sevgili dostum. Kuaterner dördüncül diye geçiyor. Değerli dostum bu yapıları daha detaylı inceleyelim. Primer yapı proteinin ilk üretildiği haldir. Mühendislik fakültesi birinci sınıf öğrencisi. Hiçbir halt bilmez. Tabi bilir de mühendislikle ilgili çok yetkili değildir. Bu adam, bu bizim proteinimiz işlevsel midir değil midir diye soracaklar. Cevabın işlevsel değildir sevgili dostum. Düz zincir halinde uzanan bir polipeptit zinciridir proteinimiz. Sekonder yapı ne sevgili dostum? Bizim polipeptit zincirimiz sevgili dostum hidrojen bağları yardımıyla yay şeklinde kıvrılmıştır. Bu şekilde katlanarak meydana gelmiş bir yapıdır. Biz bu hale sekonder yapı ismini veriyoruz sevgili dostum. Tersiyer yapı ne? Üçüncü yapı ne? Hocam bizim polipeptit zincirimizi hidrojen bağları ve disülfit bağları ile ne yapıyor sevgili dostum? Artık daha daha katlıyoruz. Yumak şekline veriyor sevgili dostum. Biz bu hale ne ad veriyoruz? Tersiyer yapı diyoruz. Peki sekonder ve tersiyer yapıdaki proteinlerimiz işlevsel midir diye sorarlar. Ne dersin? Evet hocam işlevseldir diyorsun. Tebrik ediyorum. Son halimizden bahsedelim. Kuaterner yapıdan bahsedelim sevgili dostum. Birden çok polipeptit zinciri bir araya geliyor. Bunlar hidrojen ve disülfit bağları yardımıyla ne yapılıyor? Katlanarak sıkı vaziyette tutuluyor. Bir arada tutuluyor sevgili dostum. İşlevsel midir? Tabii ki de kanımıza kırmızı rengini veren sevgili dostum hemoglobin molekülü demir atomu içeriyor ve kuaterner yapıda bir moleküldür sevgili dostum. Tebrik ediyorum. Peki hocam sen bu polipeptit zincirinin yapısını bozarsan işlevsellik kalır mı hocam? Sen benim ağzımı burnumu kırarsan, gözlerimi kapatırsan, ağzımı bantlarsan, kollarımı bağlarsan ben nasıl ders anlatayım? Doğru mu hocam? Dolayısıyla proteinin üç boyutlu yapısı bozulursa işlevsellik kaybolur sevgili dostum. Bir örnek verelim. ÖSYM de bahsetti bu soruda. Tersiyer yapıdaki bir polipeptiti siz pH'da sıcaklık ve basınç etkisiyle primer yapıya dönüştürürseniz sevgili gençler bizim proteinimizin peptit bağları kopmadığı için Amino asit sayısı, sırası ve çeşidi ne olmayacaktır? Değişmeyecektir sevgili dostum. Sen bir halka şeklindeki bir ipi, bir kolyeyi bir yerden kesersen ve tamamen düz zincir, zincir şeklinde getirirsen artık onu boynuna takamazsın. Çünkü ayrılmışsındır. Ama aynı sabit tuttuğun için amino asitlerin sayısı, sırası, dizilişi değişmeyecektir. Ama işlevsel midir? Hayır tabii ki de sevgili dostum. Aferin sana. Peki hocam, natürel ne demek? Natürel, sen biliyorsundur İngilizce. Natürel yoğurt diyoruz. Natürel demek ne demek sevgili hocam? Doğal demektir. Peki denatürasyon, buradaki D'yi olumsuz olarak ifade edelim. Doğallığın bozulması demektir. Şu tarafta gördüğüm bir proteinim var sevgili dostum. Sol tarafta gördüğün neyimiz var? Bizim proteinimiz var. Biz bu proteini ısı yardımıyla, sıcaklık yardımıyla sevgili dostum basınç ve pH gibi etmenlerle bozuyorsunuz. Biz proteinimizi bozduğumuz zaman zincirimizi açıyoruz. Biz buna denatürasyon ismini veriyoruz sevgili gençler. Denatürasyon demek proteinin üç boyutlu yapısının bozulması demek. En meşhur örneklerden bir tanesi etin kızartılması. Ben işte köfte yaptım, pişirdim, yok beğenmedim, ben bundan bir daha başka bir şekilde dolaba kaldıracağım diyemezsin. Gittin bir tane tavuk yumurtasını aldın. Ben bunu gittim haşladım, haşlanmış yumurta yaptım. Tekrardan yok istemiyorum ben bunu kızartma yapacağım deyip geri çevirebilir misin? Tabii ki de hayır sevgili dostum. Dolayısıyla etin kızartılması, ondan sonra yumurtadan omlet yapılması gibi olaylar proteinin yapısını bozduğu için sevgili dostum biz bu duruma denatürasyon diyoruz. Ne demek renatürasyon? Proteinin sevgili dostum tekrardan eski haline dönmesi durumudur. Aranızda kıvırcık saçlı ince izleyen arkadaşlarım vardır. Düğün oluyor, dernek oluyor. Kızlar gidiyor saçlarını ya ütüyle düzleştiriyorsunuz ya gidip düzleştiriciyle saçınızı düzleştiriyorsunuz. Saçınız kıvırcıkken dümdüz oluyor. Düğün bitiyor, düzleştirmiyorsun. Birkaç gün takılıyorsun. Bir bakıyorsun saçlar tekrardan kıvır kıvır hale geliyor. Senin ısıyla yaptığın iş denatürasyon olayı. Isı geçtikten sonra, saçını besledikten sonra tekrardan saçın ne oluyor? Kıvır kıvır oluyor. Biz buna renatürasyon ismini veriyoruz sevgili dostum. Anlaşıldı diye tahmin ediyorum. Teşekkür ederim. Değerli gençler, az kaldı. Proteinlerin görevlerinden bahsedelim. Nedir hocam proteinlerin görevleri? Ne yapar vücudumuzda? Bunlar önemli sevgili dostum. Bunları bilmek durumundasın. Hani bunları ezberleyecek miyim diye düşünme. Gerçekten çok karşına çıkacak. Bana güven sevgili dostum. Beraber dinleyelim şimdi. Hocam bizim vücudumuzun savunmasında, vücudumuzun bağışıklığında görev alan kimler var? Antikorlar var. Bu antikorlar protein yapısındadır sevgili dostum. Peki oksijenle karbondioksit taşınmasında görev alan kim var? Hemoglobin molekülü var. Bu hemoglobin sevgili dostum yine ne bulunduruyor? Biraz evvel görmüştüm. Kuaterner yapıdaydı. Protein bulunduruyor sevgili dostum. Kas kasılmasında görevli olan iki protein var. Söyle bakayım isimlerini. Aktin ve miyozin. Bunlar sevgili dostum yine protein yapısında moleküllerdir. Kas kasılmasına yardım ediyorlar.
Hocam kanımızın yoğunluğunu ayarlayan, kan ozmotik basıncını ayarlayan kim var? Albümin ve globulin. De bakayım globulin. Globulin, aferin. Albümin ve globulin sevgili dostum protein yapıda moleküllerdir. Bunlar kanımızın yoğunluğunu ayarlarlar. Ozmotik basıncını ayarlarlar. Hocam çok önemli. Enzimler ne yapıdadır? Protein yapıdadır. Bunu aklına sok sevgili dostum. Enzimlerde bir daha belirteceğim ama lütfen aklında tut. Enzimler protein yapıdadır. Ve hormonların büyük çoğunluğu sevgili dostum protein yapıdadır. Dolayısıyla enzimler ve hormonların yapısında protein vardır. Lütfen aklında tut. Hocam hücre zarımızda bulunan glikoprotein gördüğünüz üzere protein bulunduruyor. Demek ki hücre zarımızda da kim varmış? Proteinler bulunuyor sevgili dostum. Bir de kanı bir yerimiz kesildiği zaman bu kan damar dışına çıktığı zaman bunun pıhtılaşmasını sağlayan F ile başlayan bir protein var. Kim? Fibrinojen sevgili dostum. Bunu kısmetse dolaşım sisteminde bahsedeceğiz. Kanın pıhtılaşması kısmında. Aklında tut. Fibrinojen ne yapıyormuş? Kanı pıhtılaştırıyormuş. Hocam bizim proteinlerimizin çok egzantrik bir özelliği var. D N A bilgisine göre, kalıtım bilgisine göre sentezlenen çok kıymetli bir moleküldür. Nişasta D N A'dan, D N A'daki bilgiye göre sentezlenmiyor. Lipidler üç yağ asidi bir gliserol. Hangi sırayla gelecekler? D N A'daki bilgiye göre sentezlenmiyor. Ama protein molekülleri yirmi çeşit amino asitin hangi sırayla, hangi çeşitte, hangi sayıda olacağını bizim yönetici molekülümüz kim belirliyor? D N A molekülü belirliyor. O yüzden protein molekülü D N A şifresine göre sentezleniyor sevgili dostum. Bunu da çok iyi aklına tutman gerekiyor. Hocam canlılar arasındaki protein benzerliği biliyorsunuz ki arttıkça bu canlıların akrabalık derecesi de ne olacak sevgili dostum? Artacaktır. Benim kardeşimden D N A alsanız, benim de D N A'mı izole etseniz, bunları kıyaslasanız büyük ihtimalle çok benzer olacaktır. Tek yumurta ikizlerin D N A'larını dizdiğiniz zaman benzerlik görülüyor. O zaman söyleyelim, protein benzerliği yüksekse bu canlılar yakın akrabadır diyebilirsiniz sevgili gençler. Proteinleri bu şekilde tamamladık ama sorularda karşımıza şunlar çok sık kullanılıp geliyor. Karbonhidratlar, yağlar ve proteinlerle ilgili kıyaslama soruları, benzerlik soruları çok sık karşımıza geliyor. Lütfen gözünü dört aç ve bunları beraberce öğrenelim. Hocam uzun süre aç kaldığımız zaman, uzun süre aç kaldığımız zaman karbonhidratların, yağların ve proteinlerin kullanım sırasını bir grafik şeklinde göstersek en çabuk biten kimdi? Karbonhidratlar sevgili dostum. Birkaç güne bitiyorlar. Sonra yağlar sevgili gençler dayanıyorlar. Kilo veriyorsun. En son proteinler niçin? Gördüğünüz üzere proteinlere beş bin tane işe yarıyor sevgili dostum. Bu yüzden protein en son tükeniyor sevgili dostum. Hocam parçalanma kolaylığından bahsedelim. En kolay karbonhidratlar parçalanıyor. Sonra proteinler, en zor parçalananlar yağlar. Kilo vermesi kolay mı zor mu Allah'ını seversen. Kilo, kilolu arkadaşlarım, şişmanlar, ben de tombiyim hocam. Yağların parçalanması çok zor. Yememeniz lazım. Yürüyüş yapmanız lazım. Spor yapmanız lazım. O yüzden yağlar en son parçalanıyorlar. En, özür diliyorum, en zor parçalanıyorlar.
Hocam canlı yapısına katılma oranından bahsedelim. En çok vücudumuzda protein var, sonra yağ var, en az kim var? Karbonhidrat yani şekerler bulunuyor sevgili gençler. Aha geldik benim en çok dikkat verdiğim, çok düştüğünüz kısımlardan bir tanesi. Lütfen gözün dört aç. Hocam glikoz organik midir, inorganik midir? Bana söyler misin? Cevap organik. Hangi atomlar var? Söyle bakayım. Karbon, hidrojen, oksijen. Yağ asidi ve gliserol bunlar yağ monomeridir. Hangi atomlar var? Söyle bakayım. Karbon, hidrojen, oksijen. Biliyorsun ki yağın yapı taşları bu moleküller, organikler. Peki amino asidi söyler misin? Karbon, hidrojen, oksijen. Bir de amino grubunda azot vardı. Azot. Aferin sana. Sevgili dostum, biz bu molekülleri oksijenli solunum tepkimelerinde kullanıp yaktığımız zaman, biz bu molekülleri solunumda kullandığımız zaman, bunu kimya dersinde daha iyi öğreneceksiniz. Yanma tepkimeleri bunlar sevgili dostum, solunum tepkimeleri. Açığa karbondioksit ve su çıkıyor. Ne çıkıyormuş söyle bakayım, hepsinde ortak olarak karbondioksit ve su ve A T P çıkacak tabii ki de enerji olarak. Hocam amino asitleri yani proteinlerin monomerlerini solunumda yakarsanız ekstradan açığa ne çıkıyor? Azot atomu taşıdıkları için amonyak çıkıyor sevgili dostum. Tuvalete gittiğin zaman, çişe gittiğin zaman yaptığın idrarda ne var sevgili dostum? Amonyak var sevgili dostum. Azot atomu var. Bu yüzden sana derlerse ki, sana derlerse ki sevgili dostum, proteinlerin yapı taşı solunumda yakıldıkları zaman ekstra hangi atom çıkıyormuş söyle bakayım bana. Azot atomu çıkıyordu. Dolayısıyla amonyak üretiliyor. Biz de bunu üreye çevirip idrarla vücudumuzdan atıveriyor sevgili dostum. Aferin. Aman gözünü seveyim. Buna böyle bir şey yapalım. Buna X diyelim. Buna Y diyelim. Buna Z diyelim. Hangi molekülün amino asit olduğu kesindir dersen ne cevap vereceksin? Z. Neden? Çünkü ekstradan ne çıkmış dışarı? Amonyak çıkmış. Aferin sana. Hocam demiştik ki karbonhidratlar, yağlar ve proteinler organik bileşik oldukları için birbirlerine ne yapabilirler? Dönüşebiliyorlar sevgili dostum. Nasıl yani hocam? Nasıl yani hocam? Glikoz organik miydi? Söyle bana, evet. Hangi atomları var? Karbon, hidrojen, oksijen. Yağ asidi karbon, hidrojen, oksijen. Amino asit karbon, hidrojen, oksijen, bir de ne? Azot. Aferin. Peki soru. Karaciğerimiz glikoz molekülünü amino asite dönüştürmek isterse ne ilave etmesi lazım sevgili dostum? Söyle bakayım bana. Azot ilave etmesi lazım. Karaciğerimizde amino asitten glikoz sentezlemek istiyorsak biz amino asitteki azotu ne yapmalıyız? Dışarı çıkartmalıyız. Doğru. Biz bu olaya deaminasyon diyoruz. Amonyak açığa çıkartıyorsunuz sevgili gençler. Aferin size. Peki yağ asitinden amino asit sentezi olur mu? Olur. Ne ilave etmen lazım? Azot ilave etmen lazım. Peki amino asitten azot çıkartabilir misin? Evet hocam. Çıkartırsan yine ne üretebilirsin? Yağ asidi sentezi yapabilirsin. Aklında tut, organik bileşikler birbirlerine dönüşebilen moleküllerdir. Dikkat et, amino asitte azot bulunduğu için azot eklemeli ya da azot çıkartmalısın sevgili dostum.
Değerli gençler, bu dersimizde sizlerle beraber proteinleri de tamamlamış olduk. Bu dersimizde proteinleri tamamladığımız için sevgili gençler bir sonraki dersimizde enzimlerden yolumuza devam edeceğiz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım anlaşılmıştır. Minik bir tekrar ederim. Proteinlerin yapı taşı kimdi? Amino asit. Kaç çeşit amino asit var? yirmi çeşit amino asit var. Peki bu yirmi çeşit amino asiti hayvanlar sentezi yapabiliyor mu? Evet. Kaç çeşit? on iki çeşit. Peki bitkiler yirmide yirmi amino asit sentezi yapabiliyorlar sevgili dostum. Peki sadece bitkilerde sentezlenen, hayvanların üretemedikleri, mecburen beslenerek almamız gereken amino asitlere ne ad veriyoruz? Temel amino asitler. Peki iki amino asit bir araya geldiği zaman dipeptit, üç amino asit bir araya geldiği zaman tripeptit. Çok amino asit varsa polipeptit. Peki polipeptitlerin daha büyük moleküller kim? Proteinler. Peki proteinlerin kaç tane üç boyutlu yapısı var söyler misin? dört tane. Primer, sekonder, tersiyer, bir de kuaterner demiştik sevgili hocam. Peki değerli dostum, proteinler organik midir? Evet. Peki e, kas kasılmasında görevli olan proteinler kimlerdi? Aktin, miyozin. Peki bağışıklıkta görev alan proteinlerimiz? Antikorlar. Peki sevgili dostum söylüyorum, e, oksijen ve karbondioksit taşımasında görev alan proteinimiz kimmiş? Hemoglobin, kana kırmızı rengini veren. Değerli dostum, proteinleri de bu şekilde bir tekrar etmiş bulunduk. Çok teşekkür ediyorum tekrar dinlediğin için. Ee, doğada yirmi çeşit değil yirmi iki çeşit amino asit var ama bu iki amino asit bakterilerde bulunuyor. Bu amino asitlerin e, müfredata girmesi biraz zaman aldığı için bundan kısaca bu şekilde bahsetmek istedim. Aslında yirmi iki çeşit amino asit var ama sorularda karşınıza hep yirmi çeşit amino asit çıkacaktır. Bilginiz olsun. Katıldığınız için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza, ayağınıza sağlık. Bir sonraki derste enzimler konusunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlarınıza beni önerirseniz, ihtiyacı olan arkadaşlarınız varsa benden bahsederseniz çok memnun olurum. Şuralardan bir yerlerden, sağdan soldan e, kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Enzimlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgili gençler. Görüşmek üzere.